Dost ve müttefik Almanya Federal Cumhuriyeti'nin şansölyesi Sayın Olaf Scholz ülkemize ilk resmi ziyaretini gerçekleştiriyor. Kendisine ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Son derece dinamik ve güçlü olan Türk-Alman ilişkilerinin boyutları ve yoğunluğu emsalsizdir. Sayın Şansölye ile yakın diyalog ve işbirliğimizi sürdürmekte kararlıyız. Ve ikili görüşmemizin gerek siyasi, gerek askeri, gerek ekonomik, ticari, kültürel her türlü yönde ele alma fırsatını bulduk. Ve bunun yanında da tabii ki şu anda sadece bölgesel değil, dünya gündemini teşkil eden, işgal eden Rusya-Ukrayna konusunu da ağırlıklı olarak değerlendirme fırsatını bulduk. Görüşmelerimizdeki Ukrayna ve Rusya bağlamındaki gelişmeler tabii ki dikkat çekici. NATO müttefiki iki ülke olarak müşterek görüş ve endişelere sahip olduğumuzu özellikle teyit ettik. Bir yandan Avrupa güvenliğine yönelik zaruri önlemleri alırken, diğer yandan çözüme yönelik diplomatik çabaların hızlandırılması gerektiği hususunda mutabık kaldık. Türkiye olarak tarafları bir araya getirme ve diyaloğun tesisi noktasında önemli ilerlemeler kaydedilmesine yardımcı olduk. Gayretlerimiz sonucu Rus ve Ukrayna Dışişleri Bakanları, Dışişleri Bakanımın da katılımıyla Antalya'da bir araya geldiler. Savaşın devam ettiği bir ortamda bu toplantının düzenlenmesi bile diplomasinin hanesine kaydedilmiş önemli bir başarıdır. Kalıcı ateşkesin tesisi konusundaki çabalarımızı yılmadan sürdürmeye devam edeceğiz. İçinden geçtiğimiz bu çalkantılı dönemde Almanya ile mevcut yüksek düzeyli istişare mekanizmalarımızın canlandırılması gerektiğine inanıyorum ve yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızda da şimdi sıra Almanya'da, İnşallah Dışişleri Bakanlarımız birbirleriyle görüşmek suretiyle en yakın zamanda yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı Türkiye'de gerçekleştireceğiz. G20 üyesi ülkeler olarak ekonomik ortaklığımızı yeni küresel düzende daha da ileri taşımamız ortak menfaatimizedir. Almanya, Türkiye'nin ihracatta ilk ve ithalatta ikinci sıradaki ortağıdır. 2020 yılında 38 milyar dolar civarında gerçekleşen ikili ticaret hacmimiz 2021 yılında 41 milyar doları aşmış vaziyette. Bu rakamı kendileriyle de ifade ettim. İnşallah 50 milyar dolara taşımakta kararlıyız. İşbirliğimizin yenilenebilir enerji, iklim değişikliğiyle mücadele, yeşil dönüşüm, yapay zeka ve dijitalleşme gibi yeni alanlarda da yoğunlaşmasının bu hedefe ulaşmamıza yardımcı olacağına inanıyorum. İlişkilerimizin önemli bir veçesini de insani boyut teşkil ediyor. Turizmde bu sene salgın öncesi dönemin rakamlarının yakalanmasına özellikle çalışıyoruz. Malum bizim turizmdeki etkin iki ülkemiz bir Rusya, iki Almanya idi ve Almanya ile olan bu turizmdeki münasebetlerimizi yine aynı kararlılıkla devam ettireceğimize inanıyorum. Almanya'daki 3 milyonluk Türk toplumunu ülkelerimizi birbirine daha da yakınlaştıran ortak bir zenginlik olarak görüyoruz. Almanya'nın Avrupa Birliği içinde lider konumdaki ülkelerden biri olduğu tartışmasızdır, şüphesizdir. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin ilerletilmesinde Alman dostlarımızın yapıcı tutum ve desteğinin devam edeceğine inanıyorum. Tabii bütün bunlarla beraber özellikle de eğitim öğretim alanında İstanbul'daki Türk-Alman Üniversitesi bizim için çok önemli, ciddi bir sıçrama tahtasıdır. Ve bunu da Sayın Şansölye ile özellikle görüştük. O da Türk-Alman Üniversitesi'nde bir ilahiyat fakültesi kurulması ama aynı şekilde Türk-Alman Üniversitesi'nin Almanya ayağının da tensip edecekleri eyalet veya şehir, orada hemen süratle onun adımının da atılmasını ben kendilerine de teklif ettim. Zaten Sözleşmenin altyapısında, içeriğinde de bu var, mevcut ve bu adımı da atmak suretiyle bir an önce Almanya ayağında da bir Türk-Alman üniversitesini kurmamız, oradaki özellikle ilahiyat konusunda da bir açığın giderilmesinde çok çok fayda sağlayacaktır. Ve bu konuyla ilgili olarak da Sayın Şansölye bunu da inceleyecekler ve adımı da buna göre atacağız. Ve ben özel temsilciler noktasında da iki arkadaşımızı görevlendirdim. Daha önce yine görevli olan İbrahim Kalın Bey görevine devam edecek. Ama İbrahim Kalın Bey ile birlikte bir de Çağatay Bey'i de milletvekilimizi yine İbrahim Bey ile birlikte bu çalışmayı inşallah yürütecekler ve aynı şekilde Sayın Şansölye de görevlendireceği iki kişiyle şimdi yemekte de tanıştırmak suretiyle bu adımları atmış olacağız. Dankeschön.
Schönen Dank, schönen Dank für die Gelegenheit, hier zu sein. Ich freue mich, dass ich das erste Mal als Bundeskanzler in der Türkei sein kann. Und ich bin Ihnen sehr dankbar, dass wir diesen freundlichen Austausch miteinander hatten. Sie haben gemerkt, wir haben sehr lange zu zweit miteinander gesprochen. Das ist ja ein Zeichen dafür, dass es viel zu bereden gibt, aber auch, dass es Sinn macht und dass wir das sehr kooperativ miteinander tun können. Wir treffen uns in einer Zeit, in der Krieg in Europa herrscht. Das ist etwas, was sich wahrscheinlich keiner von uns hat vorstellen mögen, obwohl man die Gefahren auch in den letzten Jahren immer wieder hat sehen können.
Düşünemezdik böyle bir olayın gerçekleşeceğini.
Der russische Überfall auf die Ukraine geht unvermindert weiter. Furchtbare Bilder und die Nachrichten über sehr schlimmes Leid erreichen uns aus dem Osten unseres Kontinents.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı devam ediyor. Yaşanan büyük acıların haberlerini alıyoruz kıtamızın doğusundan ve iki ülkenin de vatandaşları televizyonun önünde haberleri izliyoruz ve orada hayatlarını kaybeden insanları görünce, parçalanan aileleri, yıkılan şehirleri görünce endişeleniyoruz.
Wir alle, da geht es uns beiden nicht anders als vielen Bürgerinnen und Bürgern unserer Länder, hängen vor den Fernsehapparaten, schauen uns die Bilder an und machen uns Sorgen um die Menschen, die ihr Leben verlieren, um die Familien, die auseinandergerissen werden, um die Zerstörung, die in der Ukraine stattfindet. Wir sind uns beide, Präsident Erdogan und ich, völlig einig in der Verurteilung des gewaltsamen militärischen Vorgehens Russlands in der Ukraine.
Sayın Cumhurbaşkanı ve ben bu saldırı konusundaki endişelerimiz konusunda hemfikiriz ve en kısa zamanda bir ateşkese ulaşılması konusunda da bunun gerekliliği konusunda da hemfikiriz.
Und wir sind uns völlig einig, dass es so schnell wie möglich einen Waffenstillstand geben muss, denn das ist jetzt wichtig, damit nicht weiteres Menschenleben gefährdet wird. Es muss sichere Korridore geben für Zivilisten, dass sie sich aus den gefährdeten Orten unbeschadet herausbegeben können.
Güvenli, siviller için güvenli koridorların sağlanması gerekir ki tehlikeli bölgelerden çıkabilsinler.
Auch das muss sofort geschehen. Aber das sollten wir uns immer wieder klar machen. Mit jedem Tag, mit jeder Bombe entfernt sich Russland mehr aus dem Kreis der Weltgemeinschaft, die wir miteinander bilden.
Ve şunu da her gün, her füzeyle Rusya'nın dünya toplumunun birliğinden ayrıldığını göz önünde bulundurmalıyız.
Deswegen unser gemeinsamer klarer Appell an den russischen Präsidenten: Halten Sie inne, zu diesem Konflikt kann es nur eine diplomatische Lösung geben.
Rus başkanına çağrıda bulunuyoruz. Artık durun diyoruz ve sadece diplomatik bir çözüm olabilir diyoruz.
Vor diesem Hintergrund sind natürlich die intensiven Gespräche zwischen der Ukraine und Russland sehr wichtig.
Bu açıdan Ukrayna ile Rusya arasındaki görüşmeler son derece önemli.
Wir beide haben uns über das ausgetauscht, was wir aus unseren Gesprächen wissen, mit Präsident Zelensky, aber auch Präsident Putin.
Biz her iki taraf olarak iki ülkenin cumhurbaşkanlarıyla yaptığımız görüşmeleri hakkında bilgi alışverişinde bulunduk.
Ich habe selber viele Gespräche mit dem russischen Präsidenten geführt und auch gemeinsam mit dem französischen Präsidenten. Ich habe mich immer wieder intensiv mit Präsident Zelensky beraten.
Fransız Cumhurbaşkanı ile olsun, Sayın Zelenski ile olsun görüşmelerimiz oldu ve bu görüşmelerin sürdürülmesi için elimizden geleni yapmalıyız.
Das ist ganz wichtig, dass wir hier alles dafür tun, dass solche Gespräche nicht abreißen, sondern fortgesetzt werden. Aber wir müssen dafür Sorge tragen, dass jetzt auch bald Ergebnisse erzielt werden, die einen Waffenstillstand ermöglichen.
Fakat artık sonuçların elde edilmesi ve silahların susması da en önemlisi.
Ich begrüße auch die Bemühungen unserer türkischen Verbündeten, die zu einer diplomatischen Lösung beitragen wollen.
Türk müttefiklerimizin de diplomatik bir çözüme katkıda bulunmak istemeleri çok olumlu karşılıyoruz.
Es ist gut, dass es auch Gespräche zwischen den russischen und ukrainischen Außenministern gegeben hat hier.
Ve Türkiye'de de iki ülkenin Dışişleri Bakanları arasında görüşmelerin olmuş olması çok yararlı olmuştur.
Das hilft, alles hilft, was jetzt Gespräche möglich macht. Und das ist wichtig und verdienstvoll. Wir leisten alle Zusammenarbeiten.
Bizim NATO nezdinde işbirliği içinde olmamız son derece önemli.
Wir haben uns sehr sorgfältig über die veränderte Sicherheitssituation besprochen.
Şu anda değişmiş olan güvenlik durumu bir durumuyla karşı karşıyayız.
Ich habe auch darüber informiert, dass Deutschland wie auch andere NATO-Staaten ihre konkrete Präsenz entlang der Ostgrenze der NATO verstärken, im Baltikum, in der Slowakei, was Deutschland betrifft, mit dem Air Policing über Rumänien.
Biz NATO'nun doğu sınırındaki ülkelerde güçlerinin yoğunlaştırılacağı yönünde bilgi verdik.
Auch die Türkei leistet einen entsprechenden Beitrag in dieser Situation und wir werden das auch für die Zukunft tun.
Burada hava polisi uygulaması da Almanya tarafından yürürlüğe konulacak.
Und für uns ist wichtig, dass wir gleichzeitig nicht überhört haben, was wir verstehen müssen, nämlich dass der gewaltsame Bruch des Rechts, den Russland hier vornimmt, auch bedeutet, dass wir selber sicher und stark genug sein müssen.
Tabii ki burada anlamamız gereken şu, hukukun ihlal edilmesi, şiddetle ihlal edilmesi bizim de güçlü olmamız gerektiğini bize tekrar gözler önüne serdi.
Deshalb ist es so wichtig, dass wir dafür sorgen, dass unsere Verteidigung gut funktioniert. Sie wissen, dass Deutschland sich entschlossen hat, einen zusätzlichen Fonds von 100 Milliarden Euro aufzulegen, um die Bündnis- und Verteidigungsfähigkeit unseres Landes zu stärken und dafür zu sorgen, dass wir in der Lage sind, die Sicherheit zu garantieren, die wir gemeinsam garantiert wissen wollen.
Bu nedenle federal ordumuz için 100 milyar avroluk bir ilave fon konusunda karar verdik ve böylece güvenliğimizi birlikte sağlamamız gerekiyor.
Wir haben uns auch unterhalten über wirtschaftliche Kooperation.
Aynı zamanda ekonomik işbirliği hakkında da görüştük.
In der Tat, da ist viel möglich. Die gute Entwicklung der wirtschaftlichen Beziehungen hat der Präsident bereits erläutert.
Burada yapılacak daha çok şey var. Ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi konusunda Sayın Cumhurbaşkanı da bazı konuları değindi.
Aus meiner Sicht geht da auch noch mehr. Und deshalb haben wir auch schon konkret vereinbart, dass wir konkrete Gesprächsformate etablieren, in denen wir diese Weiterentwicklung auch möglich machen wollen.
Somut olarak bazı görüşme formatları üzerinde karara vardık.
Das ist im beiderseitigen Interesse.
İki tarafın da yararına olacaktır bu.
Eine wichtige Rolle, nicht nur zwischen Deutschland und der Türkei, sondern auch
Sadece Almanya ile Türkiye arasında değil, aynı zamanda
zwischen der Europäischen Union und der Türkei spielt selbstverständlich die Energiekooperation.
Avrupa Birliği ile Türkiye arasında elbette enerji alanındaki işbirliği çok önemli.
Sie wissen, dass Deutschland sich das ehrgeizige Ziel gesetzt hat, aus der Nutzung fossiler Ressourcen auszusteigen in einer sehr kurzen Frist von knapp, nicht einmal ganz 25 Jahren.
Biliyorsunuz Almanya fosil enerji kaynaklarını kullanmaktan vazgeçmeye başladı. Yaklaşık 25 yıllık bir süre koydu kendine.
Das bedeutet, dass wir die Stromerzeugung aus erneuerbaren Quellen, Windkraft auf hoher See, an Land und Sonne ausbauen werden, unser Stromnetz stärken werden, dass wir Wasserstoff importieren werden.
Biz artık elektriğimizi yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlamak istiyoruz. Rüzgar, özellikle rüzgar enerjisiyle.
Das ist eine Aufgabe, bei der wir auch dauerhaft mit anderen kooperieren müssen, denn Wasserstoff kann man national herstellen, aber Man braucht, wenn man ein so großes Industrieland wie Deutschland ist, auch Importe.
Bu konuda başka ülkelerle de uzun vadeli işbirliği istiyoruz. Özellikle hidrojen konusunda ithalat yapmak durumundayız ve gelecekte bazı ülkelerden
Und da sind viele, die auch bisher mit Energie etwas zu tun hatten, auch als Importeure künftig gefragt aus erneuerbaren Ressourcen. Da erwünschen wir uns auch gute Zusammenarbeit.
ithalatımız olacak. Bunun için de iyi bir işbirliğine ihtiyacımız var.
Gleichzeitig brauchen wir natürlich eine Diversifizierung der Energieversorgungsinfrastruktur in Europa, was Gas-, Öl- und Kohleversorgung aus anderen Quellen betrifft als Russland, damit wir nicht in einer Abhängigkeitssituation verbleiben, sondern uns Stück für Stück die notwendige Souveränität für eigene Entscheidungen schaffen, egal wie sich die geopolitischen Verhältnisse entwickeln.
Aynı zamanda enerjinin farklı kaynaklardan sağlanılması, çeşitli olması ve farklı kaynaklardan ve farklı ülkelerden sağlamamız gerekir bu kaynakları Rusya'ya bağımlı olmamak için. Böylece kendi kararlarımızı bağımsız verebilmemiz gerekir, jeostratejik gelişmelerden bağımsız olarak.
Da sind Zusammenarbeitsmöglichkeiten zwischen der Türkei und Europa möglich, genauso wie zwischen dem afrikanischen Kontinent und Europa oder zum Beispiel durch die Errichtung von LNG-Terminals an den europäischen Küsten, die dann auch weltweite Importmöglichkeiten schaffen.
Ve burada Afrika kıtası veya Avrupa kıtası arasında enerji terminallerini kurmalıyız.
Was Gas betrifft, das gilt für
Örneğin Kuzey Denizi'nde.
Şimdi basın mensubu arkadaşıma önce şunu tabii söylemek isterim. Askeri derken NATO'daki işbirliği ne demektir? NATO'daki işbirliği aynı zamanda askeri dayanışmanın teşekkül ettiği bir kurumdur NATO. Ve burada ağır silahlardan tutunuz da uçaklara varıncaya kadar her şeyi NATO'da ne yaparsınız? Kullanırsınız. Ve biz şu anda NATO'da Almanya ile iki ortağız, iki önemli NATO ülkesiyiz. Dolayısıyla herhalde bunu aramızda değerlendirmek hele hele bu süreçte büyük önem arz etmektedir. Ve iki NATO ülkesi olarak birlikte neler yapabiliriz? Ne gibi eksiklerimizi yine aynı şekilde gideririz? Bunun değerlendirmesini yaptık. Rusya'dan aldığımız silahlar noktasında bunun cevabını merak ettiğinizi görüyorum. Bugüne kadar tabii aldığımız silah veya silahlar var. Şu andaki şartlar içerisinde gelecek ne gösterir onu şu anda konuşmak herhalde erken olur. Ama şartlar ne getirir ne götürür. Bunu görmemiz lazım. Daha önce de yine basın mensuplarına ifade ettiğim gibi biz Sayın Zelenski ile de Sayın Putin'le de dostluğumuzu aynen korumak durumundayız. Ancak şunu da söyleyeyim, yaptırımlara gelince Birleşmiş Milletler kuralları içerisinde ne gerekiyorsa biz şu ana kadar onu yaptık ve NATO üyesi ülkelerin yapmadıklarını biz Rusya'ya rağmen Ukrayna'ya yaptık. O desteğimizi sürdürdük. İnsani yardımlarımızı da yine aynı şekilde şu anda 50'yi aşkın tırı biz Ukrayna'ya gönderdik, göndermeye de devam ediyoruz.